Selam, bugün sizlere Bihency üzerinden nasıl sunucu kurursunuz bunu göstereceğim. Öncelikle Bihency nokta com üzerinden sitemize giriş yapıyoruz. Karşımıza oyun sunucuları ve video sunucuları çıkmakta. Biz şu an Minecraft sunucusu kuracağımız için oyun sunucularına tıklıyoruz. Buradan karşımıza Minecraft server kurmayla alakalı herkesin bütçesine göre paketler çıkıyor. Örneğin siz buradan üç gigabayt RAM'li olan otuz T L'lik pakete satın al'a tıklıyorsunuz. Ardından aylık, üç aylık, altı aylık, yıllık gibi seçenekler çıkıyor. Ben şu an aylık olarak alacağım. Buradan devama basıyorum. Bihency nokta com'un sitesine de kayıt olmanız, hesap oluşturmanız gerekiyor bunun için de. Buradan Minecraft server türünüzü seçebiliyorsunuz. Buradan pluginli Minecraft mı kuracaksınız, modlu Minecraft mı, çekirdek Minecraft mı kuracaksınız, bunu seçiyorsunuz. Ben şu an pluginli bir Minecraft kuracağım için bunu seçiyorum buradan. Ardından sürümümün bir sekiz sekiz olmasını istiyorum. Mesela bir P V P sunucusu kuracağım. Buradan devam et diyorum. Bu kısımda karşımıza tekrardan böyle bir menü geliyor. Buradan da tekrardan devam et diyoruz. Burada fatura bilgilerinizi eklemeniz gerekiyor. Buraya adresinizi ekliyorsunuz. Fatura bilgisi ekle deyip buradan hangi ödeme yöntemiyle ödeme yapmak istiyorsunuz onu seçiyorsunuz. Kredi kartıyla hem yani ininal'le, banka havale, E F T ve kredi bakiyesiyle de ödemenizi yapabiliyorsunuz. Benim kredi bakiyem olduğu için onunla ödeyeceğim şu an. Hizmet ve kullanım sözleşmesi, bu, bunları kabul ediyoruz ve devam ete basıyoruz. Ben şu an ödemeyi krediyle yaptığım için kullanılabilir bakiyeniz kırk T L diyor. Buradan evet onaylıyorum diyorum ve sunucumuzun açılmasını bekleyeceğiz. İşlemimiz alınıyor şu an. Siz kredi kartıyla alırsınız, gene her sitede olduğu gibi bir ödeme ekranı geliyor karşınıza. Orayı tamamladıktan sonra aynı buraya geliyorsunuz. İşlemimiz başarıyla tamamlandı. Sunucularımız ortalama on beş yirmi dakika içerisinde hemen kuruluyor. Ödememizi başarıyla tamamladıktan sonra ürün ve hizmetlerimize tıklıyoruz. Bu kısımda görmüş olduğunuz gibi sunucumuz beş on dakika içerisinde aktif edildi. Buradan yönete basıyoruz. Bu kısımda sunucumuzla alakalı bilgiler bulunmakta. Panel bilgilerimiz burada bulunmakta. Birazdan panele giriş, panele map yükleme, panele plugin yükleme gibi şeyleri de göstereceğim. Bu panel üzerinden yükseltme kısmına gelerek buradan sunucunuz üç gigabayt ise beş gigabayt'a, altı gigabayt'a yükseltebiliyorsunuz. İptal talebi kısmından da paketinizi iptal edebiliyorsunuz. Şimdi panelimize giriş yapmak için öncelikle panel girişi tıklıyoruz. Ardından gelen yere kullanıcı adımızı ve şifremizi yazacağız. Bilgilerimizi girdikten sonra giriş yapa tıklıyoruz ve karşımıza böyle bir panel geliyor. Bu panelde görmüş olduğunuz gibi Minecraft Server üç gigabayt olarak gözüküyor. Buradan buna tekrardan tıklıyoruz. Sunucumuzu bir başlatıyoruz. Sunucuyu ilk başlattığımızda böyle bir Minecraft'ın bir sözleşmesi geliyor. Bunu kabul ediyorum diyorsunuz. Bunu onayladıktan sonra sunucumuza artık map ve plugin yükleyebiliriz. Öncelikle sunucumuzu durduruyoruz. Burada dosya yönetimi bölümü kısmı geliyor.
Burada görmüş olduğunuz gibi plugins kısmımızda bulunuyor. Buraya plugin yükleyeceğiz şimdi. Plugin paketi nasıl yüklersiniz, plugin nasıl yüklersiniz, map yüklersiniz, hemen ona geçelim. Öncelikle hemen masaüstümüze geliyoruz. Benim World adında bir dosyam var. Buna sağ tıklayıp arşive ekle deyip zip'e dönüştürüyoruz. Zip'e dönüştürmesini bekleyelim. Dosyamız, World dosyamız dönüştürüldü zip'e. Buradan hemen gelip map yükleyeceğiz ya, dosya yönetimine tekrardan geliyoruz. Bu World'ü aslında şu an silebiliriz. Buradan silelim bunu. Buradan yükleye basıp o Word dosyasını seçiyoruz ve yüklenmesini bekliyoruz. Zip dosyamız yüklendi. Bu üç noktaya tıklayıp buradan arşivden çıkar diyoruz ve çıkartılmasını bekliyoruz ve bu da çıkartıldı. Dünyamız da şu an hazır olmuş oldu. Dünyayı da bu şekilde yükleyebiliyoruz. Sonradan bu zip dosyasını da hemen silebilirsiniz. Eğer plugin paketi yüklemek istiyorsanız plugin paketinizi aynı bu şekilde zip'e dönüştürmeniz lazım. Aynılarını yapmanız lazım. Ama sadece bir tane plugin yükleyecekseniz tekrardan plugins dosyamıza geliyoruz. Bu kısımda benim Timber plugin'im var. Bunu tutuyoruz. Tuttuktan sonra gelip buraya bırakıyoruz. Sadece tek plugin yüklemek istiyorsak bu şekilde yükleyebiliyoruz. Şu an sunucumuz kapalı. Sunucumuzu yeniden açtıktan sonra map'imiz ve pluginimiz gelecek. Bu kısımda da F T P ayarlarımız bulunmakta. Buradan da plugin map yüklemek istiyorsunuz. Bu bilgileri kullanarak da giriş yapabiliyorsunuz. Tekrardan hemen konsola gelip sunucumuzu başlatalım. Sunucumuz açıldı. I P'mizi bu kısımdan kopyalayıp hemen oluşturduğumuz versiyonla oyuna giriş yapıyoruz. Ben oyuna giriş yaptım. Buradan multiplayer deyip ben direkt olarak I P'mizi buraya yapıştırıyorum ve sunucumuza giriş yapıyorum. Evet, yüklediğimiz map de geldi. Hemen plugins yazdığımızda da pluginimizin gelmiş olduğunu görmekteyiz. Bu şekilde Bihency nokta com üzerinden uygun fiyata performanslı sunucular kurabilirsiniz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler, iyi oyunlar.